Evet arkadaşlar, açı ortay sisteminde kullanacağımız falsolar ve topun neresine vuracağımızla alakalı e, bu görüntüyü sizinle paylaşıyorum. E, topun solundan veya sağından, pozisyonun solundan veya sağından bu falsoları kullanarak e, bu uygulamayı yapacağız.
Evet arkadaşlar, bugünkü e, sistemimiz açı ortay sistemi. Yani biz burada e, herhangi bir hesap bilmemize gerek yok. Sadece e, biraz evvel göstermiş olduğum topa vuruş noktalarımızı bilirsek hem diamondlarda hem toplu atışlarda bu sistemi kullanabiliriz. Sistem aslında e, çok basit. Ben size iki türlüsünü anlatacağım. Birincisi, bir gol atışlarda nasıl bunu hesaplıyoruz, nasıl yapıyoruz. İkincisi de e, toplu atışlarda nasıl yapıyoruz. E, şimdi isterseniz bir gol atışlarla başlayalım. Evet, beyaz top bizim. Gördüğünüz gibi. Sayı olacak toplarımız da burada. Birinci noktayı gösteriyor. Birinci noktayı e, varış birinci nokta olunca da size daha evvel gösterdiğim e, vuruş noktası, kendi topumuzdaki vuruş noktasıyla eşdeğer. Şimdi arkadaşlar, buradaki açı ortayı hesaplarken bir gollerde varış noktasıyla kendi topumun arasından arasından yani tam ortasından köşeye bir hat çiziyorum. Hayali bir hat çiziyorum arkadaşlar. Yani yaklaşık olarak varış, top, e, varış noktam, çıkış topum, bunun ortasından köşeye doğru bir hat çiziyorum. Bu hattı gözümde hiç değiştirmeden çıkışıma doğru sürüklediğim zaman atmam gereken noktayı gösteriyor bana. Ve o noktaya kendi topumdaki falsoya göre birinci noktada bir, ikinci noktada iki, üç ve daha ilerisi noktalarında üç, üç, üç numaralı noktaya vuracağız. Şimdi burada demek ki varışımız birinci nokta olduğu için biz buraya bir numaralı nokta vuruşuyla bana hattın gösterdiği noktaya atış yapacağım.
Evet, gördüğünüz gibi. Pozisyonları değiştirebiliriz. Zaten köşeyle birinci nokta arasına arasındaki herhangi bir topa hiç falso vermeden, daha önce size göstermiş olduğum yine vuruş noktalarıyla alakalı bir ile iki arasına birlik falso, iki ile üçün arasında ikilik falso, üç ve daha sonrasına üçlük falso ile vuracağız. Hattı değiştirelim. Örnek bir hat yapalım. Başka bir hat yapalım. Evet, varışımız iki numaralı varış noktasında. Yani ben iki numaralı vuruş yapacağım. Çıkışımda diyelim ki burası. Varış noktasıyla kendi topumun ortasından hayali bir hat çiziyorum köşeye doğru ve bu hat her zaman köşeyle alakalı. Yani biz bu ortadan alacağımız hattı tam köşeden almamız lazım ki hiç bozmadan kaydırdığımda bana vuruş noktamı, vuracağım birinci banttaki noktayı ve falsoyu gösteriyor. Evet, burada iki numaralı falsoyu kullanarak atışımı gerçekleştiriyorum. Yine başka bir pozisyon e, bulmaya çalışalım. Biraz daha falsoyu kısarak, yani sıfırlık falsoyla bunu yapmaya çalışalım. Evet, varış noktam burası. Burayla kendi topumun tam ortasından köşeye bir hat çiziyorum. Hiç bozmadan bu hattı getiriyorum. Bana vurmam gereken noktayı gösteriyor. Hiç falso vermeden hatalar olabilir. Tekrar deniyoruz. Vurmam gereken nokta ortadan hat çizdim. Tekrar hattı çizdim. Evet. Gördüğünüz gibi bu sayıyı da aldık. Şimdi size bunu toplu atışlarda nasıl yapacağız? Onu göstereyim. Evet.
Kırmızıdan dar bir havuz atacağız. Varış noktamız yine aynı. Varış noktamızla bu sefer kendi topum değil, kırmızı topun tam ortasından bir hat çizeceğim. Yani kırmızı topla varış noktasının tam ortasından köşeye bir hat çizdim. Daha sonra hiç bunu değiştirmeden kırmızının kenarından göreceğim için kırmızının kenarından doğru bu hattı yaklaştırdım. Ve bana topu gördükten sonra atmam gereken yeri gösterdi. Ben de oraya birlik falsoyla topu düşürüp sayıyı çalış-, almaya çalışacağım. Evet, biraz kalın gördük. Tekrar hattım burada. Köşeden aldım. Bana gösterdi. Evet. Evet arkadaşlar. Tabii bunu ilk atışta yapamayabilirsiniz. Belki üçüncü, beşinci atışta yapamayabilirsiniz. Bu falsoyu oturtmakla alakalı arkadaşlar. Yani bu her atış için, her sayı için geçerli. Çünkü ee, bir atışın beyin ve kas, kas e, koordinasyon dediğimiz beyin ve sinir e, kas grubuna yer, hafızasına yerleşebilmesi için normal şartlarda en az iki bin tane atış gerekiyor. Ama tabii biz bu kadar antrenman vakti bulamayabiliriz. Olabildiğince fazla vurarak bu falsoları, bu kalınlıkları, bu incelikleri elimize oturtturmamız gerekiyor. Başka bir pozisyon deneyelim. Biraz daha açık bir pozisyon. Evet. Yine aynı şekilde varış noktasıyla sarı topun ortasından köşeye doğru bir hat çizdim. Getirdim bunu sarının kenarına yerleştirdim. Bana ikinci noktayı gösteriyor. İkinci noktaya ikilik falsoyla vurarak bu sayıyı yapmaya çalışacağız arkadaşlar. Olabilir. Tekrar deneyelim. Hattı çizdim. Geldim, bana gösterdi. Çıkış noktam burası. iki numaralı falsoyla Evet, biraz daha tempoyla bunu çözüyoruz. Bu atışları daha geniş düşünerek de yapabiliriz. Örnek, örnek olarak verecek olursak, sarı bizim, beyazdan triple atacağız. Beyazın solundan atacağımız için tam ortasından hattı çizdim. Görüyorsunuz arkadaşlar, burada belki kafanız karışabilir ya bu nasıl oluyor diye. Ama beyaz topla varış noktası arasında hattı çizdiğim zaman köşeyi gösteriyor. Ve biz ne kadar kalınlık gerekiyorsa o kadar kalınlıkla şu bölgeye bir numaralı falsoyla bu sayıyı yapacağız arkadaşlar. Evet, biraz daha tempoyla bu sorunu da çözebiliriz. Varış noktası beyaz top, tam ortası burası arkadaşlar. Buradan hattı çizdim. Topun kalınlığı kadar köşeye geldiğim zaman bana bir numaralı falsoyu gösteriyor. Evet. Gördüğünüz gibi sayıyı aldık. Bunu daha da geliştirebiliriz. Sayımız bir buçukta. Yine tam ortasından hattı aldık. Hafif kaydırdığımızda yine aynı noktaya bu sefer bir buçukluk falsoyla gördüğünüz gibi bu sayıyı da aldık. Bunu boş bir gollerde, özellikle kısa banda yakın toplarda da yapabiliriz. Örnek olarak şimdi sayının olur noktası burası. Tam ortasından bir hat çiziyorum. Kendi topumla sayının olur noktasında, sayının olur noktası tekrar gösteriyorum burası. Kendi topumda burası, ortası burası oluyor. Bu hattı çektim. Sonra topumun hizasına getirdim. Bana burayı gösteriyor. Buraya falsosuz bir atışla gördüğünüz gibi sayıyı rahatlıkla yapabiliyoruz.
Bunu şu atışlarda da kullanabiliriz. Çünkü özellikle düz turnikelerde bu lazım olabilir. Yani burada hesap bilmemize bile gerek yok. Zaten burada ikinci noktadan düşecek top köşeye düşeceği belli. Biz bunu biliyoruz. O zaman şöyle bir hesap yapsak. Beyaz topla ikinci nokta arasından köşeye bir hat çizdim. Hiç bozmadan bu hattı getirdim. Bana gösterdiği yer burası. Buraya ikilik falsoyla bu sayıyı attığım zaman evet, ikinci noktaya düştü ve sayımızı da rahatlıkla aldık. Bunu beş banda veya herhangi bir atışa çok rahatlıkla çevirme ihtimalimiz de var. Evet, geldik tekrar. beş bant olarak düşünelim. Evet. beş bandı attığımızda direkt üstüne düşünürsek bu sayı buradan, buradan ve buradan gelecek. Yani ben bu top dördüncü noktadan çıktığım zaman, kırmızıdan sonra dördüncü noktadan çıktığım zaman bu sayıyı çok rahatlıkla alacağız. O zaman nasıl hesap yapacağız? Bu dördüncü noktayla kırmızı nokta, kırmızı top arasından hattımı çizdim. O hattı hiç bozmadan buraya getirdim. Bana birinci noktayı gösteriyor. Birinci noktaya üç ve daha sonrası noktalarda üçlük falso kullanarak bu sayıyı alabileceğimi gösteriyor. Evet. Gördüğünüz gibi noktalarımız belli. Sayımızı da aldık arkadaşlar. E tabi burada seri, tuş riski, seri yapabilme, bunları düşünerek hareket etmek lazım. Ben sadece size dediğim gibi yol gösteriyorum. Bu yolu nasıl doğru kullandığımızla alakalı olarak seçimlerimizi, tercihlerimizi neye göre yaptığımızla doğru orantılı olarak sizin bulmanız lazım. Kendinizi keşfetmeniz lazım. Bu önemli. O yüzden ee, bu tür sistemleri kullanmakta fayda var. Ben teşekkür ediyorum.